Ne kadar da güzel oynuyorsunuz camlarla. Adeta cam bilyelerle oyun oynayan küçük bir kız çocuğu gibisiniz. Dikkat ettim de hiçbir şey kırmadınız.
Aa, niye kırayım ki? Ben sakar değilim.
Oh ne ala ne ala. Bayılırım sakar olmayan kızlara. Tanışalım mı? İsmim Müfit.
Bu ses nedir Müfit? Birisi bir şey mi kırdı?
Zil çalıyor. Zil çalıyor. Zil. Zil.
Kız 2 saattir zil çalıyor. Niye açmıyorsun kapıyı ya?
Aman be! Tam da hayatımın en güzel rüyasını görüyordum. Üf! Niçin uyandırıldım ha? Niçin? Merhaba kız. Aa, hoş geldin Safiye teyze. <laughs> Hoş geldin Sıdıka.
Merhaba.
Orada dikilip durma. Hadi git Safiye teyzenlere çay getir.
Hadi gidin hadi. Dur ben de yardım edeyim.
Ne var ne yok komşum?
Ay sana çok önemli haberlerim var kız Gonca Gül. Kısmetse beraber iş yapacağız seninle.
Sıdıka, siz gelmeden önce çok güzel bir rüya görüyordum biliyor musun? Böyle Paşabahçe mağazalarında elimi kolumu sallaya sallaya yürüyordum. Ha, bir de Müfit adında bir çocuk vardı.
Ne kadar güzel bak, bu iyi işaret. Demek bilincinin altında bir şey kırmak istemiyorsun ha? Yakında gerçek hayatta da böyle olursun inşallah.
Ben gerçek hayatta da sakar değilim aslında. Ama görüyorsun ne kadar çok aşağılanıyorum. Bak annem bana kağıt bardaklar alıyor. Neymiş? Kırarmışım, dökermişim. Bir tarihlerde bazı şeyler yapmış olabilirim. Ama bana böyle davranılmaya devam edilirse ben de kırar dökerim tabii ki.
Ya sen onu bunu bırak da o Müfit dediğin çocuk nasıl bir şeydi onu anlat.
Ay Sıdıka çok hoştu.
Aa, kız bu ne bu? Ha? Böyle mi öğrettim ben sana? Uzaktan kumanda pili gibi sarmış dolmayı. Azıcık daha harç koy bakayım içine.
Ama olur mu anne, ben onları standart yaptıydım.
Sen harç koy diyorum. Dolma dediğin tombul tombul olur.
Safiye, ne lan bu Erat yemekhanesi gibi Gonca Gül'ün mutfağına çevirmişsiniz ortalığı. Gün falan mı var?
Aa gülmün yok artık Zekeriya. Bıktım ben şişman ev kadınını doyurmaktan canım. Bundan sonra ticaret hayatına atılıyoruz anacığım. Bu yemekleri de dükkanda satacağız.
Lan orası emlakçı be. Bal yetmiyordu bir de yemek mi satacağız ha? Öyle iki masa atalım yemek dağıtalım Zekeriya falan yok. Cılkını çıkarmayın işin ya.
Hayır sen yanlış anladın babacığım. Senin dükkanda satmayacağız ki. Annemle biz başka dükkanla anlaştık.
Nasıl başka dükkanla anlaştınız kız? Safiye, mirastan artan parayla elin adamlarıyla ortak dükkan mı açtınız siz?
Ay yok öyle bir şey Zekeriya. Fikri'nin arkadaşlarıyla ortak bir lokantası varmış anacığım. Biz onlara yemek yapıp tencere başına ücret alacağız. Hay biz işletmeyeceğiz ki.
Öyle mi? Ha, yürümez o iş. Sen yol yakınken vazgeç bu işten Safiye. Çoluk çocuğun açtığı dükkandan hayır gelir mi ya?
Niyeymiş canım? Allah Allah. Ben de ticaret hayatında şansımı denemek istiyorum belki, değil mi?
Evet.
Hiç.
Aman aman bir sen eksiktin ticarette.
Hadi kalk şu sofrayı hazırla da bütün kemiklerin sağlam gir bari ticarete. Saat kaç oldu? Sofrada hala bir şey yok.